Emrah Adaklı 1981 yılında Adana'da doğdu. Eğitiminin orta öğretime kadar Adana'da tamamladı. Daha sonra bir Kıbrıs macerası başladı üniversite yükseköğrenim hayatımda. Yükseköğrenim hayatımdayken hep birinci sınıfta bu yana hep çalışma hayatının içerisinde oldum aynı zamanda. İdari kısımlar, eğitim, normalde eğitim bilimleri, Edebiyat Fakültesi, daha sonra eğitim bilimleri alanında ihtisasımı yaptım. Genelde eğitimin içindeydik her zaman. Eğitimin içinde olurken tabii ki bir de üniversitelerin farklı mekanizmalarının içerisinde, farklı yönetim mekanizmalarının içerisinde her zaman kendimi yer edindim. İşin tozunu toprağını yutarak bu safhalara geldiniz derler ya insana. Gerçekten öyle oldu. Basamakları tek tek zorlu bir şekilde çıktık. Demek ki bu alanda insanlar bizi böyle kabul etti. Yetimiz olduğunu gördüler ki bu mertebeye bizi getirdiler diye düşünüyorum. Milli Eğitim Bakanlığımızın izniyle tabii ki projemizin Milli Eğitim Bakanlığı tarafında iznini alıyoruz her yıl ve tüm gençlerimize dokunmaya çalışıyoruz bu projede. Bunun verdiği hazla da her zaman için eğitimden kopmadım. Eğitimden kopmak istemiyorum zaten. Bir yerde insan varsa gerçekten temel odak noktası eğitimden geçiyor diye düşünüyorum. O yüzden eğitim her zaman benim için ana unsur olmuştur diğer yaptığım alaylı meslekler çerçevesinde de. Bazen ruhsatlı mesleğinizin önüne geçiyor yaptığınız işler. İnsanlar sizi öyle tanıyor. Aslında benim temelimde eğitimci olmam yatıyor. Edebiyat Fakültesi şu an değeri olmasa bile günümüzde Edebiyat Fakültesi'nin yeni trendlere baktığımızda, eğitim trendlerine baktığımızda bizim gibi toplumlarda ama bana çok şey kazandırdığını gördüm. İnsan olma babında birçok bugün iyi bir iletişimciysem, insanlarla iyi anlaşabiliyorsam, iyi iletişimler kurabiliyorsam, en zorlu, sıkıntılı insanla bile karşı karşıya gelip bir kahve içebiliyorsam bunu Edebiyat Fakültesine borçluyum diyebilirim. Çünkü edebiyatın içerisinde sosyoloji, psikoloji, felsefe hepsi ana unsurların temelini barındırıyordu. Tekrar deseler ki Edebiyat Fakültesine bugün olsun devam eder misin? Devam ederim ben. Şu an bir garip eğitimci diyorum ben. 2 ay önce çünkü bağlı bulunduğum üniversiteden ayrıldım. Şu an biraz kafa dinliyoruz. Farklı bir projeyle uğraşıyorum. Gene eğitim projesi tabii ki. Gelecek Nasıl Bir İnsan Bekliyor projesi devam ediyor. Bu yıl da kendi öz çabalarımla hiçbir beklenti, maddi beklentim olmadan ulaşabileceğim okullara, gene gençlere ulaşacağım. Bunları yapacağım. Hiçbir beklentim de yok bundan. Tabii ki gençlerin ve çevremdeki kitlenin ciddi bir doktrini vardı. Aşağıdan bir pompalama vardı her zaman için. Çıktığım televizyon programları, radyo programları, İşte seminerlerde hocam işte parti kur oy verelim. Siyasi bir tarafım hiçbir zaman olmadı. Hiç vakıf, dernek, hiçbir yere üyeliğim olmadı bu hayatım boyunca. Siyasetten de pek hoşlanmadım zaten. Yani bizim gibi ülkelerde siyaset ne derecede etik değerler çerçevesinde yapılıyor, o da tartışılır. Yani bu handikapın içinde hiçbir zaman yorulmak istemedim. Böyle bir hayalim hiçbir zaman olmadı. Cumhurbaşkanlığı makamını da zaten siyasi bir merci olarak görmüyorum ben. Ya simgesel bir mercidir. Yani o makama eğer bizi layık gören bir toplum olursa eğer tabii ki burada da ciddi bir projeler yürütme çabası içerisine gireceğim. Bazılarına göre ütopik olabilir. Ya böyle eğitimci bir insanın işte Cumhurbaşkanlığı adaylığı işte çok ütopik görünebilir. Ama şöyle bir kesim var ki çıktığım televizyon programlarında işte iletişimciler, medyacılar, hocam neden böyle bir şey adım atmıyorsun? Hep bu telkinlerle karşılaşıyordum. Öğrenciler, hocam neden böyle bir şey yapmıyorsunuz? İletişiminiz düzgün, eğitimcisiniz, böyle bir vizyonunuz var, neden böyle bir şey adım atmıyorsunuz? Yapanlar sizden çok mu iyi? Gibi yorumlar alınca bu Mart ayında da babamı kaybettim. İnsan birini kaybedince herhalde aileden gerçekten canından bir parça gidince daha da çok farklı bir aydınlanma yaşıyor diye düşünüyorum. Böyle bir ani bir çıkış yapma kararı aldım. Zaten böyle bir telkin var genç nesilden, toplumun genç tarafından. Bir de çıktığım televizyon programlarında böyle bir doktrin aşılaması var. Neden bunu yapmıyorsunuz diye. Neden olmasın dedim. Ne kaybedeceğim? Yani kaybedeceğim bir şey yok bence. Yani şansım olabilir de olmayabilir de. Seçim son gün belli olur derler ya her zaman için. Son gün belki farklı şeyler olabilir. Birçok insan bu konuda tersini düşünebilir ama tabii Türkiye Cumhuriyeti Kanada olmadan, işte İngiltere olmadan, Amerika olmadan bu kısım çözülebileceği imkansız. Yani ütopik bakış açısı. Hadi biz kendi kendimize, hadi barışıyoruz, şunu yapıyoruz. İki toplum zaten masaya oturup da biz barışıyoruz demesi ütopik bir şey olur. Dışarıda ciddi güçlü segmentler var, güçlü ülkeler var. Bunlardan birisi Türkiye anavatan, birisi İngiltere, birisi Amerika, diğerisi de Yunanistan tabii ki baktığımızda. 4-5 ülkenin birbirine bakış açısı ve anlaşması doğru anlamda diye düşünüyorum. Yoksa biz iki ülke bir araya gelmişiz, hadi barış ilan ediyoruz. Böyle bir dünyada yaşamıyoruz ne yazık ki. Keşke öyle olsa. Çünkü iki ülkenin husumeti var. İki ülke arasında oluşması gereken şartlar çerçevesinde bir barış olacaksa olacak. Doğrusu bu. Ama garantörleriniz var, size destek verenler var yıllarca ve bu güçle yaşadığınız ülkeler var. O ülkeler bu taşı nasıl oynar? Onlarla birlikte uzlaşı sağlayıp tabii ki barışa ulaşabilirsiniz. Tabii ki bizim de yanımızda Türkiye Cumhuriyeti var. Türkiye Cumhuriyeti'nin bakış açısı olmadan onların sunduğu fikirler, görüşler çerçevesinde olmadan tabii ki bu barış anlaşması biraz ütopik görünüyor. İki devlet çözüm önerisine Rum tarafı istemediği sürece, onların müttefikleri istemediği sürece baktığımızda iki devletli çözüme tabii ki daha mantıklı bakıyoruz diye düşünüyorum. Ya tabii ki keşke iki ülke bir arada yaşayabilse. Yani bizim hayalimiz bu. Yani benim de hayalim bu. Nasıl Kıbrıslı gerçekten arkadaşların bir kesimin idealleri buysa bizim de ideallerimiz bu. Keşke o tel ortadan kalksa da herkes birlikte yaşayabilse. Çok güzel olmaz mı? Bence çok güzel olur. Ya ben hiçbir zaman soğuk bakmadım. Engelleyici bir unsur olarak da görmedim hiçbir zaman. Neden olmasın? Niye olmasın? Ben her zaman barıştan yanayım. Hayır, hayır. Yani tamamen tam bağımsız olarak işte bir partinin yanında sıcak şöyle böyle işte her boncuk dağıtan taraf olmak istemem hiçbir zaman. Yani kendim olarak girmek istiyorum. Tam bağımsız olarak girmek istiyorum. İstiyorum. Kimsenin işte kanatları altında bir parti vizyonuyla hiçbir zaman adım atacağımı düşünmüyorum. Teklifler olacaktır. İşte yanaşmak isteyenler var. İşte belli bir güç var. Bu adamda işte yanımıza alalım, işte partiye koyalım. O tarz sinyaller var şu an için. Ama tabii ki ben niyetimi belli ediyorum her zaman için. Ben tek başıma bağımsız bir adam oldum şimdiye kadar. Hiç kimsenin yanında olmadım. Sempatim olmuştur. O da bu ülke menfaatleri için baktığımda bir ışık doğacak sempatim olmuştur zaman zaman ama o sempatim de zaman zaman sempatim olduğum insanlar veya oluşumlar çerçevesinde yok olmuştur. Hayal kırıklığına uğramışımdır. Ama hiçbir zaman bir partinin üyesi olmadım, yanında olmadım. Bir partiyle de girmek istemem bu sürece. KKTC seçmeni bana niye oy versin? Yaklaşık 24 yıldır adadayım. Genç neslin birçoğuna ulaştığıma inanıyorum. Birçoğu beni tanıdığına inanıyorum. Ciddi bir çevre oluşum çerçevesinde yıllarca insan biriktirdim hayatımda 24 yıl boyunca. Tabii ki anavatan kökenli arkadaşlarımız da var ülkede yaşayan, Kıbrıslı yerli arkadaşlarımız da var. Dostlarım da var bu ülkede. Hepsiyle ciddi bir alışverişimiz var, iletişimimiz var. Bu yönde bu ülkede yüz kızartıcı suç, hiçbir problem yaşamadım şimdiye kadar. Yaptığım iş belli, güç belli. Hiçbir problemim yok, hiçbir şaibem yok. Umarım böyle bir insana yer verirler diye düşünüyorum. Cumhurbaşkanlığı merci sadece burada simgesel olarak görünüyor ama bence Cumhurbaşkanlığı merci biraz toplumla iç içe olup, o üst tabakadan bakmalı, toplumla iç içe olup topluma yönelik projeler de üretmeli diye düşünüyorum. Elle tutulur. Yani bugün gençlerin karşısına çıktığımda ya hocam bu ülkede ne yapacağız, ne olur? Bu cümlesini duymaktan bıktım ben açıkçası. Yani onlara bir kıvılcım yaratacak, özellikle genç nesle bir kıvılcım yaratacak. Bu ülkenin işte Üretilebilir sanayi formatına geçmesi. Ya neden olmasın? Hindistan'ı beğenmeyiz biz. Toplumunda veya Hindistanlılar, şunlar bunlar deriz ama Hindistan'a bakın, dünyanın yazılım devi oldular. Bir şey üretemiyorsak bile diyorlar, bakın bilgimizle, donanımımızla, eğitimimizle yazılım üretiyoruz. 4-5 kişi bir daire kiralıyor, bir yazılım devi oluşturuyorlar. Düşünün, Hindistan'dan bahsediyoruz. Neden adamızda böyle şeyler olmasın? Tamam, üretimimiz yok. Ham madde şudur budur, adamızda giriş sıkıntısı oluyor. Ambargomuz var. Tamam, bunlar bir gerekçe. Bunları bahane edebiliyoruz. Ama bir Hindistan örneği var önümüzde, değil mi? Bir yazılım devi var. Dünyanın en büyük yazılım devlerinden bahsediyoruz burada. Ciddi şirketlere, kuruluşlara, holdinglere yazılımı bu insanlar üretiyor. Menşeine baktığımızda hep Hindistan kökenli mühendisler, yazılımcılar. Neden olmasın adamız, neden bir bilişim üssü haline gelmesin? Bu genç nesile, genç beyin göçü, ciddi bir beyin göçü veriyoruz. Avrupa'ya, Amerika'ya. Bu ülke çocuklarının hepsine baktığımızda tüylerimi diken diken, diken diken eden bir anekdot paylaşayım sizle. Hocam liseyi bitirdim, Avrupa'da okudum, şu anda Avrupa'dayım diyen bir çocuk. Gerçekten aday olursanız bir Kıbrıs olarak ailem, çevrem orada. Sizin için gelip hiç oy kullanmadım o ülkede diyor. Ve sizin için gelip oy kullanacağım dedi bir Kıbrıslı genç. Bu benim için ilginç bir anekdottur. Demek ki insanlar bir şeylerden bıkmış durumda. Bir şeylerden kaçış içerisinde. Bir ümit, bir ışık arıyorlar. Neden işte kendi ülkemizde böyle bir vizyonla, neden tekrar ülkemize dönüp kendi işimizi, gücümüzü yapmayalım? Mühendis, bilişimci, yazılımcı birçok çocuk şu an yurt dışında çalışıyor, Kıbrıslı genç. Çok yetenekli, nitelikli gençlerimiz var, tanıyorum bu ülkeyi terk eden. Neden bu ülkede bir oluşum yaratılıp da bu gençlere bu oluşumda yer vermeyelim? Bu çok mu zor bizim için? Yani kendi yazılımımızı, kendi bilişim ağımızı dünyaya satmayalım, kendi patentimizi satmayalım. Kuzey Kıbrıs'tan çıkabilir ambargo falan. Yani ambargolara biz deleceğiz. İşte ambargo deyip her defasında aynı hamaset cümlelerine, aynı kelimeleri kurmak bana çok yanlış geliyor. Yani ben 24 yıldır bu adadayım tamam, ama aynı cümleleri, aynı kelimeleri siyasi anlayıştan duymaktan bıktım açıkçası. Farklı cümleler kullanmalıyız, farklı ifadeler kullanmalıyız artık. Genç nesil de bıktı artık yani bu cümleleri duymaktan bıktık hocam diyor. Yani biz bunları duyuyoruz.